Evet çocuklar, topların sayısının bir deste olması için topların sayısına 3 tane top eklemeliyiz. Çünkü burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane top var. 7 tane topa 3 tane top eklersek bir deste olur. Peki buradaki kuşların sayısının bir deste olması için kuşlardan kaç tane kuş çıkarmalıyız?
Evet.
Sayın bakalım.
Bir tane.
Evet. Çünkü burada 12 tane var. 2 tane çıkarmalıyız değil mi?
Evet.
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 2 tane. Peki buraya bakın bakalım. Kalemlerin bir deste olması için, yani 10 tane olması için, bir deste yani 10 tane olması için kaç tane eklemeliyiz?
4. 4. 4.
Niye? Çünkü burada 6 tane kalem var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet çocuklar. 4 tane daha eklememiz lazım. 6, 4 daha ne yapar? 10 yapar. Evet. Peki çocuklar, şimdi burada tamamlamamız isteniyor. Yine aynı şekilde. Mazlum, mikrofonunu kapatacaksın oğlum, bağırdığın çağırdığın zaman. Evet. Burada çocuklar kaplumbağaların sayısının bir düzine olması için kaç tane kaplumbağa eklemeliyiz? Burada kaç tane kaplumbağa var?
4.
Burada kaç tane var?
4. 7.
Sayalım.
8.
2, 4, 6, 8.
6. 8.
Bir düzine olması için, yani 12 tane olması için kaç tane ekleyelim?
2 tane.
Bir düzine de 12 tane var. 4 tane eklememiz lazım çocuklar. Peki.
Öğretmenim 8.
4 tane, 8'e 4 eklememiz lazım ki bir düzine olsun. Peki buradaki çiçeklere bakın. Çiçeklerin bir düzine olması için kaç tane çıkarmalıyız? Sayın bakalım kaç tane var burada?
4,
2, 4,
4, 16,
6, 8, 10, 12.
16,
Kaç tane çıkarmalıyız?
4,
Evet, 4 tane çıkarmalıyız çocuklar.
4.
Evet, aferin size. 4 tane çıkarmalıyız. Evet. Şimdi bir sonraki sayfayı çevirelim. Okul kütüphanesi diye bir parçamız var. Rüveyda, orayı sesli bir şekilde oku bakalım. Herkes mikrofonunu kapatsın. Rüveyda sen oku. Hadi bakalım.
Okul kütüphanesi. Sevcan bu yıl kitaplık kulübüne seçildi. Rehber öğretmen ilk toplantılarını kütüphanede yapacaklarını söylemişti. Sevcan o gün gelmesini iple seçiyordu. Toplantı günü kütüphanede toplandılar. Kitaplık kulübünde 26 öğrenci görevliydi. Rehber öğretmen önce kendini
Evet çocuklar, bir dakika. Kaç öğrenci görevliymiş? Kaç öğrenci görevliymiş? 26.
26.
26 öğrenci görevliymiş. Devam et.
Önce kendini tanıttı. Daha sonra öğrencilerle tanıştı. Okul kütüphanesini daha yeni kurduklarını anlattı. Kütüphane geçen eğitim öğretim yılın sonunda kurulmuştu. Bu nedenle rafların çoğu boştu. Kütüphanedeki iki düzine roman, bir deste
Evet, bekle, bekle. Kütüphanede ne varmış? İki düzine roman. Yani iki düzine kaç tane roman yapar? 24 tane yapar. Bir deste öykü. Yani 10 tane öykü. 3 deste şiir kitabı. 3 deste kaç tane yapar? 30 tane yapar. Ayrıca 12 ansiklopedi vardı. Devam et.
3 deste şiir kitabı vardı. Ayrıca 12 ansiklopedi vardı. Bir köşede duran dergileri ise daha düzine koymamışlardı. Rehber öğretmen bu yıl yapacak çok işleri olduğunu söyledi. Sevcan söz alarak öğretmenim kulüp olarak kitap toplama kampanyası başlatabiliriz. Böylece kütüphanemizi zenginleştirebiliriz dedi. Rehber öğretmen ve tüm öğrenciler bu fikre katıldılar. Sonra kulüp başkanını ve diğer görevlileri seçtiler. Tüm üyeler heyecanlıydı. Bir an önce kütüphaneyi zenginleştirmek istiyorlardı. Haftaya toplanmak üzere sınıflarına dağıldılar.
Evet. Çocuklar. Şimdi kitaplık kulübünde kaç tane öğrenci vardı?
26.
Peki kitaplık kulübündeki görevli öğrenci sayısı iki desteden kaç fazladır? İki destede 20 tane var değil mi? Kitaplık kulübündeki görevli öğrenci kaç taneydi? 26 idi. 26 20'den kaç fazladır?
6 fazla.
6 fazladır. Evet, evet çocuklar, 6 fazladır. Peki kütüphanede kaç tane roman vardı?
Evet. Kaç tane roman vardı?
O da 2.
Bakın kaç tane roman var. Altını çizdim ben burada. 2 düzine roman. 2 düzine kaç tane yapar çocuklar? Bir düzine de 12 tane var. 2 düzine de 24 tane vardır. 2 düzine 24'tür çocuklar. Peki kütüphanedeki öykü kitapları şiir kitaplarından kaç eksiktir demiş. Öykü kitaplarına bakıyorum. Şimdi çeviriyoruz. Öykü kitapları bir deste öykü, yani 10 tane öykü varmış. Şiir kitabı da 3 deste, yani 30'muş. Öykü 10, şiir kitabı 30. Evet. O zaman kaç eksik oluyor?
Öğretmenim.
Evet. Kaç eksik oluyor o zaman çocuğum? O 20 eksik oluyor değil mi? Yani 30'dan 10'u çıkarırsak 20 sayısına ulaşırız. 20 eksiktir. Peki çocuklar, kütüphanedeki ansiklopedi sayısı bir desteden kaç fazladır? Ansiklopedi 12 taneydi. Bir desteden kaç fazladır? Mazlum. Evet. Ansiklopedi sayısı 12 taneydi çocuklar. Bir desteden kaç fazla? 12 10'dan kaç fazladır? Evet, kim söyleyecek? 2. Evet, 2 fazladır. Peki kütüphanedeki şiir kitapları kaç tane şiir vardı? 30. 2 düzineden az mı yoksa fazla mıdır? Şiir kitapları.
Fazla.
Evet, şiir kitapları 30 taneydi.
Öğretmenim.
2 düzineden 6 fazladır çocuklar.
8.
Evet. Çocuklar 10 dakika ara veriyoruz. Görüşürüz.